Zeki Müren de görecek mi bizi?
Aynen.
Zeki Müren kim mi? Öyle film var ya, filmde diyor ya. Şeyleri aşağılara inmeyin ama. Evet, şu anda Kore Mahallesi'ndeyiz. Kore Mahallesi'nin muhtarı yanımızda. Muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hıdıra Mahalle Muhtarı İrfan vardı.
Evet muhtarım, ihtiyaçlar nelerdir mahallenizle ilgili?
Mahallemizin birçok ihtiyaçları var tabi. Yol olsun, kanalizasyon olsun, bu ihtiyaçlar var. Bir düzenlenmesini istiyoruz tabi canı gönülden. Eğer düzenlenirse daha rahat olacak gibi düşünüyorum yani.
Teşekkür ediyorum muhtarım. Evet arkadaşlar alalım. Evet, öncelikle seni tanıyalım kardeşim.
Ben Emre, bu mahallede doğduk, büyüdük işte. Bizim çok eksiklerimiz var aslında. Muhtarımız bunları biliyor. Biz elimizden geldiği kadar bütün dernek faaliyetlerinde konuşuyoruz, dile getiriyoruz ama bizi pek fazla algılamıyorlar. Mahallemizin asfalt konusunda, eğitim konusunda bayağı eksiklikleri var. Yani bunların giderilmesini istiyoruz değerli büyüklerimizden.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Evet abicim, seni tanıyalım.
Ben Çorlu Spor Amigosu Didi. Ve ben değerli arkadaşıma Emre'nin söylediğine katılıyorum. Hani mahallemizde çok, çok ihtiyaç var. Bu ihtiyaçlık şu anda karşılanmıyor. Bir görüntü olarak asfalt yapıyorlar. Birkaç kişiye fakire görüntü yapıyorlar. Ondan sonra elini ayağını çekiyorlar. Lazım. Hep Kore Mahallesi böyle kalacak değil de. Birileri el atması lazım. Hani ekseri seçimler onlar bunlar olunca oluyor. Ondan sonra bir şey yok.
Kardeşim, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Güven Bostancı. Müzisyenlik yapıyorum. Müzisyen işlerinde uğraşıyoruz. Tabii mahallemizin yani gerçekten bayağı bir eksikleri var. Hani öncelikle can güvenliği yok mahallemizde. Tabii onlar da bir aklı olarak onlar da kendilerini düşündükleri için bizi ikinci plana bırakıyorlar. Yani adam geliyor buraya, can kurtaran falan ambulans geliyor. Tabii büyük tepki görüyorlar. Onlar da haklı olarak hani polisleri bekleyip geliyorlar. Yani bizim istediğimiz can güvencesi. Artı yani çoluk çocuğumuzun iyi bir şekilde büyümesi, yetişmesi. Yani hani fabrikalara biraz ağırlık verirlerse, hani çocuklar fabrikalara gidiyor işte neredensin? İşte Kore Mahallesi'ndenim. Tamam sen formunu bırak, biz sizi arayacağız, öyle bir şey yok. Hani bunlara birazcık ağırlık verirlerse, tabii bunlara birazcık ağırlık verirlerse seviniriz yani.
Anladım. Peki müzisyensiniz.
Evet.
Organizasyonlarınız, herhangi faaliyetleriniz oluyor tabii ki de.
<clears throat>
Bunlarla ilgili de kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii müzisyeniz, sonuçta bir cemiyetlerde falan çalıyoruz. Yani ben ocak başında çalışıyorum. Yeni Sanayi'de belki duymuşsunuzdur.
Duyduk, evet.
Orada müzik yapıyoruz. Yani mesleğimizi seviyoruz. Allah bozmasın.
Çorlu'nun portalı yayında.
GazeteÇorlu.com.
Çorlu ve Ergene haberlerinde vazgeçilmez adres.
Dop dolu içeriğiyle bağımlısı olacağınız şehir portalı gazeteçorlu.com.
Haberin tarafsız ve doğru adresi.